Hepsi şimdi anahtarsız.
Evet, hepsi kartlı falan açılıyor.
Yani yok, öyle bir şey yok. Benim diyor arabam diyor.
Kartlı değil canım,
<laughs> Çevireceksin diyor.
Evet,
Böyle olması lazım diyor.
Emin Bey hoş geldiniz.
Topla gel, topla gel.
Önünü topla gel. Ne haber Ahmet? Hoş geldin. Ne var ne yok? Nerede Teoman?
Onlar daha gelmediler.
Niye? Niye gelmediler?
Oo, Bora Beyler.
Ahmet Beyler merhabalar.
Sayın abi.
Şadanlar.
Size bir istasyona güzel bir hediye hazırlamak istedik. Şimdi Furkan'ın da benim de QSL kartlara olan ilgimizi biliyorsunuz. Ya bu istasyonun bir QSL kartı sahip olması gerektiğini düşündük ve bir tasarım yaptık. Umarım beğenirsiniz. Burada yaptığınız QSL'lara bir kart vermeniz çok hoş olurdu. Emin abi sana takdim ediyorum o zaman.
Teoman gel. Beraber oğlum. Gel, gel.
QSL kart ne işe yarıyor?
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz.
Umarım beğenirsiniz.
Açıyoruz. Bu beraberlik bizim için çok önemli. Hakikaten önemli. Çünkü daha şeyler yapacağız. Daha işler yapacağız. Anteni yeni kurduk biliyorsunuz. Daha bolca QSO yapmamız lazım.
Daha işin başındayız.
Daha işin başındayız ama Teoman kalanını sen aç. Beraber kardeşim.
Komple yırtabiliriz abi.
Oo.
Şöyle göstereyim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hakikaten
Emin abi şöyle bir
bunu asalım buraya.
Tabii.
Hakikaten çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bizi her zaman desteklediniz.
Sağladığın için asıl biz teşekkür ederiz sana Emin abi.
Yok, hep beraber.
I went to South Africa to make their YOTA kit buildathon, and we made SSB.
Ah, I see.
And it was going to be QSX.
Ah.
But it made so much stress for me because everybody was waiting and they were like, when will you finish?
When you are going to share the SSB firmware, etc., right? Evet. Güneş altında benim takıldı.
O doğru.
Kaç santim çanak bu?
1.2 olabilir.
Normalde DC jack'ın içinde bir tane anahtar var. DC jack'a güç bağladığınız zaman batarya kartı normalde devre dışı kalması lazım. İlk versiyonunda, bende olan versiyonunda o olmuyordu. İnternete yayınladığımda onu düzelttim. Batarya
Standımızı ziyaret eden Tango Alfa One, Zulu Tango Charlie, Atalay Bey'e Secure Worldwide SSB Contest'i yaptığımız QSO'nun QSL kartını Elden takdim ediyoruz.
QSL kartı hayırlı olsun.
Aynı şekilde QSL kartını da kulübümüz adına alıyoruz. Tango Charlie 2 Echo.
Furkan.
Buyurun Bercik Hanım.
Merhabalar.
Ne yazıyorsunuz? QSO'ları mı?
Evet.
Oscar Lima 88 Yankee Lima'da. Burada log kayıtları, Türklerle yapılan QSO'lar ve etkinliğe gelenlere QSL kartlarını elden takdim ediyorsunuz. Doğru değil mi?
Evet, doğrudur. Yengeç.
Yok, ben işimi yapamamışım. <laughs>
Melodinin olduğu bir iletişim şekli. Her zaman söylediğim gibi derslerde de söylüyoruz. Yarım saatlik vaktiniz var, 5 dakika bir şey anlatacağım diye. Yazması uzun sürüyor ama burada da sizlerle bir yarışma düzenleyeceğiz. Şöyle olacak. Sizlere yarışmacı olmak isteyenlere birer kağıt vereceğiz. Ve bir metnimiz olacak. Bu metni en hatasız şekilde alıp bizlere ulaştıracaksınız. Komisyon olarak bunu değerlendireceğiz ve yine şubemizin ve organizatörlerimizin zannederim sizlere birer hediyeleri olacak. Bunları da size takdim etme şansı bulacağız.
Fazla görmek istiyorum. Biz burayı masadan dolayı daha çok masa koyabiliriz. Böyle yeteneklerimiz var. İzmir TRAC Şubesi bu yeteneği var. Evet, Morse, Morse, Morse. Evet, amatör telsizci bekliyorum sahneye. Amatör telsizci belgesini alıp Morse'a merhaba diyen gelebilir. Evet, katılımcıların çağrı işaretlerini görmek istiyorum. Tango Alfa 1, Zulu Tango Charlie, Tango Alfa 5, Charlie Oscar Sierra, Tango Alfa 2, Zulu Echo Hotel, Tango Alfa 7, Yankee Lima Yankee, Tango Alfa 1, Bravo Foxtrot Echo, Tango Alfa 3, Bravo Tango Uniform, Tango Alfa 3, India Papa Echo ve Tango Alfa 3, Romeo Oscar Mike. Teşekkür ederim. Ödüllerinizi takdim. Buyurun başkanım.
Evet. CW deyince hep böyle biraz yaşlar hep ileri seviyede üstadlara bakardık. Gerçekten burada gençlerin bu tutkuya bağlanması gurur verici. Amatörler her gün artıyor. Bütün modlarda.
Millet çok yorulmuş, biz de çok yorulduk.
73 and 88 from Russian forest.
Evet, Rusya ormanlarından Yarissa bize çalışma yaparken aynı zamanda Dünya Amatör Telsizler Günümüzü kutluyor. Şimdi bir de biraz da evet heyecanı mı arttıralım? Arttıralım ya.